Merhabalar arkadaşlar, bunu da böyle başlamak istedim. Bakın benim şöyle bir aynalı dolabım var. Şöyle bakın. Aynalı bir dolap, böyle çekmecesi de var altında. Ee, bunun e, dün gratis alışveriş yaptım, size onu göstereceğim. Ojelerle beraber oje aldım, lip balm aldım, böyle karışık şeyler aldım. Hemen size onları gösteriyorum. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuzdur. Şimdi ilk olarak zaten e, oje koleksiyonunda gösterdiğim ojeleri aldım. Şu saçımı toplayacağım. Rahatsız oldum. Bir dakika. Şöyle toplasam bir şey olmaz herhalde. Çünkü e, arkama gelse sinirleniyorum. Neyse. E, Gratis'ten şöyle üç tane oje aldım. Flower Full e, F C sıfır bir. Bunun T, yedi T L'ydi. Şöyle Biolus'un ojeleri. Bunlar da altı T L'ydi. Böyle. Bunlardan aldım. Sonra iki tane sticker aldım. E, bir tanesi dokuz T L, bir tanesi de ikincisi alana e, bir T L'ye geliyordu. Ve alışverişim kırk bir T L tuttu. Şimdi size fişini gösteririm. Bu da kağıt törpü. Böyle. Bu şekilde bir kağıt törpü. Bu da bir buçuk T L'ydi. dört üçlüsü vardı. Hep dört diyorum. Üçlüsü vardı. Üçlüleri de e, dört T L'ydi. Evet. Şimdi hemen şu yukarı açmam gerekiyor. Çünkü yukarıda da var. Birkaç tane. Ay. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şeyimi açınca şey oldu. Şimdi size göstereceğim. Şunu aldım bir de. Bu da dokuz T L'ydi. Böyle bir böğürtlenli şey aldım. Burada içi de bu şekilde. Bakın şöyle. Ben burada şeylerimi falan koydum ama neyse, onları karıştırmaya gerek yok. Bunu aldım bir de. Ve hemen e, fişimi göstereceğim. Şunun içine koymuştum. Bir dakika, numara falan yazıyor mu? Şöyle şunları. Bir dakika, şunları katlayayım, size öyle göstereyim. En mantıklı öyle olacak. Heh. Bakın şu kadarlık bir alışveriş. Hemen okuyayım. Ee, bir tane su almıştım. Tabii onu bitirdim dün. O bir buçuk T L'ymiş. Ee, tırnak stickerlarının ta-, bir tanesi dokuz T L. İkincisinden bir T L, ay, sekiz T L düşmüş ve bir T L olmuş işte. Ee, sonra Biolus tekli oje, yani o, e, hani şunlardan, şunları kastediyor. Onlar altı T L. Ee, bir tane şu yedi T L. Sonra Eclipse kağıt törpü iki T L'ymiş. elli kuruş düşmüş, bir buçuk T L olmuş. Bir de Nivea Böğürtlen Disney Channel'lı, yani Disney'li e, lip balm'ı dokuz T L'ymiş. Şöyle tam tamına kırk bir T L alışverişim. Şöyle. Şurada görüyorsunuz kırk bir T L.
Evet. Ojeler zaten çok fazla. Yani bu kadar şey kırk bir T L tabii fazla ama ojeler fazla tuttu işte. Yapacak bir şey yok. E, elli beş liramdan artan para e, sekiz T L. Böyle alışveriş yapa yapa artık yaparız. Evet, bu video beğendiyseniz aşağı abone olun, yorumlara açık yorum yazın ve like butonuna basın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar şöyle tabii kapatamıyorum. Bay bay.